Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kısa altı maddede kendi ders çalışma tekniklerimi ve taktiklerimi özetlemek istiyorum. Ee, kısa bir video olmasını istiyorum. O yüzden kendime çok küçük kısa bir not çıkardım. Buradan hemen sizlere e, tekniklerimi, taktiklerimi söyleyeceğim. Ee, benim ilk taktiğim ve e, ilk tekniğim daha doğrusu her zaman da işe yaradı bende, beyaz gürültü dinlemek. Ders çalışırken özellikle tez yazdığım dönemlerde takıyordum kulaklığımı, açıyordum arkada bir beyaz gürültü. Mükemmel, müthiş. O kadar çok odaklanmamı sağlıyor ki. Bunu da ben sanırım bir arkadaşımda duydum, denemek istedim ve gerçekten odağımı çok arttırdı. Bu arada videonun başlığı bence kesinlikle D E H B'li bir birey olarak <laughs> hmm, ders çalışma taktiklerim ve tekniklerim olabilir. Daha önce bahsetmiştim galiba D E H B'li bir birey olduğumdan. İkinci teknik Feynman tekniği olarak geçiyor ama hmm, yani bunun bence çok bilindik bir yöntem. Konuyu çok basit bir şekilde, sanki beş yaşındaki bir çocuğa anlatır gibi, e, yüksek bir şekilde ve sesli bir şekilde anlatmak. Ben bunu genelde kısık sesli yapıyorum. Çünkü kütüphanelerde falan ders çalışırken insanları rahatsız etmek istemiyorum. Anladığım şekilde, tamamen böyle çok saf bir şekilde, hmm, yani mesela ne olabilir? Şu an çok aklıma bir örnek gelmedi ama su yüz derecede kaynar. Bunu biliyoruz değil mi? Bunu bir çocuğa nasıl anlatırsın? Çünkü çok sorar neden, niye falan. Oturuyorsun ve diyorsun ki suyun kaynama derecesi yüz derecedir. Neden? Böyle. <laughs> Bunu bil yeter. Çok saçma bir örnek oldu şu an biliyorum. Ee, daha sonra, e, tabii ki de yine benim çok fazla yaptığım ayakta yürüyerek ders çalışmak. Bunu belki kütüphanelerde falan da görmüşsünüzdür. Çok fazla olmaya başladı bu ara. Ee, elimize not kağıdımızı alıyoruz, telefonumuzu, işte dinlediğimiz videoyu vesaire. Yürümeye başlıyoruz. Tur atıyoruz defalarca. Çünkü o bizim hiperaktivitemize iyi geliyor. Bununla ilgili bir tane daha taktiğim var, e, tekniğim var. Onu da sizlere söyleyeceğim birazdan. Hmm, küçük bir kağıt, e, daha doğrusu nasıl diyeyim? Küçük bir kopya kağıdın olsun. Yani bunu söylemekte biraz çekindim ama küçük bir not kağıdın olsun. Kopya kağıdı hazırla kendine. Hani böyle sanki sınava gireceksin ve o konuyla ilgili elinde küçük bir kopya kağıdı olması gerekiyormuş gibi. Çünkü kocaman sayfalar ya da defterler kullanmak her zaman bizim beynimizi yoruyor arkadaşım. Bunu kendim de biliyorum. Bence sen de çok iyi biliyorsun. Yani saatlerce not alayım, uğraşayım, ders notu çıkarayım vesaire olmuyor. Çok küçük, çok küçük bir not kağıdı al kendine. Oraya sadece önemli kısımları yaz. Yani sadece çok böyle aklında kalmayacak, unutabileceğin ama çok önemli olan konuları oraya not al. Hatta bazen kısaltmalar yap. Yani oraya bir simge koy, işaret koy, aklına gelsin o senin. Bu benim gerçekten çok işime yaramıştı. Hmm.
Bir, kesinlikle yine not defterin olması gerekiyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim, mesela şu an benim yaptığım bu da aslında aynı teknik. Aklına gelen konuları o, o not defterine kaydet. Ya mesela işte ders çalışırken aklına bir konu geldi. O an için önemli olabilir bu senin için. Ama dersten önemli değil arkadaşım. Unutma. Bu senin, yani bu senin dersinden önemli değil. İlk önce oturacaksın ve dersine çalışacaksın. O an aklına gelen konu tabii hayat memat meselesi olmadığı müddetçe, e, ne bileyim işte aklına ne geldi o sırada izlediğim bir dizinin son sezonunu yayınlanıp yayınlanmadığını mı merak ettin? O an bakma buna. O an kenara not al. De ki buna bakacağım. Beynini rahatlat. Beynini oraya not al diye unutmayacak ya onu. Okey. Sonra sen devam et. Hı hı. Aa bak bu benim yine en sevdiğim, en sevdiğim taktiklerden ve tekniklerden bir tanesi. Stres çarkı ya da stres topu ile e, ders dinleme. Ee, bu konuda bir anım var benim. Yani aslında çok üzücü ama artık bu konuyu aştığımızı düşünmeye başladığım bir anım. Bizim her birimiz okulda şunu yaşamışızdır. İşte bir kalem oynatmışız ders dinlerken, bir şeyler oynamışızdır falan. Ve hocamız bizi uyarmıştır. İşte oğlum, evladım ders dinle, işte oynama kaleminle falan. Aslında arkadaşlar bu ne kadar bilinmese de D E H B'li bireylerin odaklandığı anda, yani seni dinliyorum mesajıdır o öğretmene. Ben bunu hatta kendi öğrencilerimle karşılaşmıştım. Ee, ama benim öğretmenim hep bana kızardı. İşte oynama o elindekiyle, çocuk musun, o ne öyle oyuncak falan. Ya arkadaşım, hani kusura bakmayın hocam ama <laughs> o benim orada odaklanmamı sağlayan şey. Yani duygusal bir meşguliyet edinin ki e, o da ne oluyordu? Hemen söylüyorum sizlere. Bu küçük fiziksel hareketler beynin can sıkıntısı yaşayan kısmını oyalar ve asıl odağın derste kalır. E, o yüzden mesela benim şöyle bir küçük stres çarkım var şu an sürekli oynadığım. Bununla sürekli şey, nasıl diyeyim? Elimde böyle oynuyorum bununla. Ee, ama aynı zamanda o, o ders odaklanmamı çok sağlıyor. Odak sürem ne kadar düştüğünü anlamışsınızdır bence bu aralar. <laughs> Ve bakıyorum şu an için zaten altı maddemiz bitmiş. Ee, son bir taktik olarak, ya bu herkeste işe yaramayabilir ki tabii bu anlattığım taktiklerin çoğu benim kendi kullandığım taktikler. Her D E H B'li bireyin kendine uyguladığı çok farklı taktikler olabilir. Ee, konu değiştir. Yani dersini çalışırken sıkıldın mı Türkçe çalışmaktan, tarih çalışmaktan? Değiştir konuyu. Bir anda aç, matematik problemi çöz. Çünkü bu senin dopamin seviyeni arttıracak, sıkıntını giderecek bir uygulama. Yani her zaman şey denir ya, işte ders bitmeden diğer derse geçme. Geç arkadaşım. Geç artık, tabuları yıkalım. Çünkü gerçekten bizler hayatın içerisinde bulunan ve son zamanlarda gerçekten bu konuda çok mutluyum. D E H B ile ilgili çok fazla paylaşım yapan sayfa var. D E H B'li bireyleriz. Bizim beynimiz herkesin olduğu gibi normal çalışmıyor. Her konuda olduğu gibi bu konuda biz normal bir beyne, <laughs> normal bir ders çalışma stratejisine sahip olamayız. Çünkü bizler D E H B'liyiz, A D H D'liyiz. Yani bizim hiperaktivitemiz var. O an ondan sıkılmış olabilirsin. Beynin farklı bir şey isteyebilir. Ee, bizim olayımız ne?
Bu konuyu, bu D E H B'yi anlayıp o, e, konuda ilerlemek. Mesela ben şu an burada aklımda toparladığım bütün, e, konuları unuttum. <laughs> Hem bir tık heyecandan hem, e, dağılıyor çünkü. Yani mesela işte buraya ben sayfalarca yazmışım, şunu atacağım, bunu atacağım falan diye ama yok. Bizim beynimiz çok hızlı çalıştığı için planlara hiçbir zaman uyamıyoruz. O yüzden hmm, planlı çalışmak bana çok okey gelmiyor. Hadi son olarak ekstra bunu söyleyeyim. Planlı çalışma sadece yapılacaklar listesi oluştur ve yaptıkça üstünü karala, tik at, bir şeyler yap. O senin dopamin seviyeni arttırır zaten. Ee, harici olarak da ve her zaman söylenildiği gibi sabah uyandığında en zor işi yap arkadaşım. Ee, bu video bu kadardı. Çok da uzatmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı belirtmeyi lütfen unutmayın. Ee, kendinize çok iyi bakın. Bay bay. <laughs>